Konumuz bu. Osmanlı Merkez Teşkilatı kaç parçaya ayrılıyordu çocuklar? 3. Padişah, saray ve Divan-ı Hümayun. Şimdi anlatacağım ikinci parça. Dün padişahı konuştuk. Sırada Divan-ı Hümayun var. Divan-ı Hümayun hangi görevi yapar? Neye karar verir? Devlet işlerine, değil mi? Siz devlet işlerine karar verin, meclis de diyebilirsiniz. Şöyle açabilirsiniz. Savaşa, barışa karar verir. Kanunnameler burada çıkar da diyebilirsiniz. Bu detaya hakim olmasanız da sorun değil. Yani devlet işlerinin görüşüldüğü meclis bir yönü ama bir yönü daha var. Halkın şikayetlerinin dinlendiği mahkemedir, değil mi? Mesela halk şikayetini iletebilir, orada karar alır. Veya kadılar sizin hakkınızda bir karar vermiştir ama bu kararın yanlış olduğunu biliyorsunuz ya da itiraz etmek istiyorsunuz. Kadı kararına itiraz edersiniz. Burada yeniden görüşülür ve yeniden karar alınabilir. Kadının kararı aynen devam edebilir veya bozulabilir. Şimdi bu durum, yani daha önce bir mahkemenin veya kadının verdiği karar bozulabiliyorsa burada Divan-ı Hümayun nasıl bir mahkemeye dönüşüyor? Terimlere dikkat edeceksiniz. Bir mahkemenin kararını bozabilen mahkemeye üst mahkeme denir. O zaman Divan-ı Hümayun üst mahkeme midir? Evet. Mesela bugün bir ceza davanız var, ceza aldınız. İtiraz edebiliyorsunuz. Nereye?
Üst mahkeme.
Üst mahkemeye. Bu itiraz hakkınıza da temyiz deniyor. O zaman temyize gidiyorsunuz ya. Divan-ı Hümayun temyiz mahkemesi olmuyor mu? Benim testlerimde bu çıkar çocuğum. Divan-ı Hümayun üst mahkemedir. Divan-ı Hümayun temyiz mahkemesidir. Niye? Başka mahkemenin kararını bozabildiği için. Anlaşıldı mı? Bir de şu var. Notlarda, fotoğrafta yazmamışım onu. Divan-ı Hümayun'a dava geldi. Görüşülüyor. İki tür dava olur. Birisi şer'i dava, birisi örfi dava. Şer'i davaya kazasker bakar. Örfi davaya Vezir-i Azam bakar. Bunu nota eklersiniz. Tamam. Onun dışında Divan-ı Hümayun'la ilgili görevlerden önce bir genel detayı vereyim. Divan-ı Hümayun varsa o devlet İslam Devlet Teşkilatı'ndan etkilenmiştir diyeceğiz. Mesela Müslüman olmadan önceki Türk devletlerinde meclise ne diyorduk biz genellikle? Kurultay. Müslüman olduktan sonra kurultay var mı? Yok. Onun yerine ne alıyor? Divan. Divanı mesela Mezalim, Divanı Saltanat, işte Divanı Hümayun Osmanlı'da. Çocuk, Divanı Hümayun'u gördüysen ya da divan kelimesiyle başlayan bir meclisi gördüysen o devlet İslam devlet anlayışından etkilenmiştir. Dün konuşmuştuk. İkta sistemi vardı ya hani.
İkta sistemi de İslam devlet anlayışından etkilendiğini gösterir. Niye?
Hazreti Ömer.
Hazreti Ömer zamanında ortaya çıkmıştı gibi. Divan-ı Hümayun'u ilk kuran Orhan Bey'dir. Orhan Bey'den itibaren Fatih'e kadar 150 sene boyunca yaklaşık ya da kuruluş dönemi boyunca Divan-ı Hümayun Başkanı kim? Padişah. Fatih'ten itibaren Divan-ı Hümayun Başkanı kim? Vezir-i Azam. Anlaşıldı mı? Sonra Divan-ı Hümayun toplantısında kimler var? Üyeler. Fatih'ten itibaren gidiyorum. Üyelere bakalım. Vezir-i Azam, sonra vezirler, sonra rengi değiştiriyorum. Kazasker, yine rengi değiştiriyorum. Defterdar ve nişancı. Bunun dışında üye yok mu? Var. Bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar klasik dönem dediğimiz 1302'den 1600'lere kadar olan dönemde, daha önce klasik dönemi söylemiş miydim size?
Evet.
1300-1600 ilk 300 seneye klasik dönem denir yaklaşık. Bu dönemde Divan-ı Hümayun üyeleridir. Ama padişahı çıkardım ben buradan, değil mi? Fatih'ten sonrayı anlatıyorum. Yani 1450-1600 arasını anlatıyorum. Sabit üye bunlar. Bunların alanlarını da bilin çocuk bak. Bu ikisi, bunlar Seyfiye sınıfı üyesi. Seyfiye sınıfı güvenlikten sorumlu silah tutan kişiler. Bu kale, pardon yanlış gitmesin. İlmiye sınıfı üyesi. İlmiye sınıfı dediğimiz grup hukuk, din ve eğitimle ilgili sınıf. Mesela bugün olsaydı Milli Eğitim Bakanlığı, Adalet Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın birleşimi olan grup, İlmiye sınıfı bu. Temsilcisi Kazasker ve bu ikisi Kalemiye. Kalemiye sınıfı ekonomiden ve yazışmalardan, bürokrasiden sorumludur genellikle. Bunların buradan gelen üyeler olduğunu bileceksiniz. Bunun dışında bir de konu görüşülürken değil de karar anında görüşü sorulan bir kişi vardı, din adamı.
Şey,
Şeyhülislam konuya karışmıyor. Şeyhülislam karar alınacağı sırada, yani karar tam verilecek, evet ya da hayır, dine uygun mu diye soruyorlar adama. O da fetva veriyor. Dine uygundur, değildir. Uygunsa, pardon öyle girmeyelim. Şeyhülislam'ın kararına devlet işlerinde ihtiyaç duyulmuş. Devlet işlerinde din kuralına göre hareket edilmiş. Buradan bir sonuç çıkarmanız gerekecekti.
Teokratik.
Yüksek sesle söyle.
Teokratik.
Teokratik devlet özelliğini gösterir değil mi? Özge miydi adı? Aferin. Şeyhülislam üye. Bunun dışında gerektiğinde Yeniçeri Ağası, Rumeli Beylerbeyi ve Kaptanı Derya katılır. Anlaşıldı mı? Devlet işiyle ilgili karar alınır. Mahkeme özelliği var dedik. Sonra içerik ya da Divan-ı Hümayun toplantısı nasıl yapılır? Orada mesela bu beşi, diğerleri yok. Şeyhülislam kenarda bekliyor. Konuyu görüşüyorlar. 5 saat boyunca iki konuyu görüşsünler. 5 saat boyunca konuştukları yazılır. Kim yazar?
Defterler.
Değil işte. Çocuklar, Divan-ı Hümayun'da konuşulan her şeyin yazılmasına tutanak kaydı deniyor, tamam mı? 5 saat konuşuldu. En son 2 maddelik karar alındı. Buna da karar denir. Anlaşıldı mı? Divan-ı Hümayun tutanağı ayrıdır. Divan-ı Hümayun kararı ayrıdır. Anlaşıldı mı? Biri upuzun, bütün konuşmalar tutanak. Diğeri kısaca alınan 2 maddelik karar. Burada nişancı aktiftir. Konuşulan her şeyi kaydeden katipler var. Bir sürü. Katiplerin de bir başkanı var. Başkanının ismi çocuklar, Divan-ı Hümayun katiplerinin yani yazıcıların başkanı Reisül Küttab. Kaydı bu yaptırır, tutanakları. Peki bu kime bağlıydı? Nişancıya bağlı değil mi? Yani Divan-ı Hümayun kayıtları nişancının yardımcısı olan Reisül Küttab başkanlığındaki katipler tarafından tutuluyorsa tutanak sorumlusu kim? Sorumlu kim? Nişancı değil mi? Bir de karar alındı. Divan-ı Hümayun kararlarının yazıldığı bir defter var çocuk. Duydunuz mu bunu?
Evet, geçen
Mühimme defteri. Divan-ı Hümayun kararları yazılır. Peki kararı kim yazar? Kim yazar sizce?
Nişancı.
Direkt bu sefer baş görevli o konudaki nişancı yazar. Anlaşıldı mı? Onun dışında Divan-ı Hümayun'la ilgili mesela benim anlatmak istediğim ama bizim şeylerde yok. Bu kısımda yok devlet teşkilatında. Divan-ı Hümayun 1600-1700'lerden sonra toplanmamaya başlıyor. 3 ayda bir toplanmaya başlıyor. Peki bu işler nerede yapılıyor? Bu işler Sadrazam'ın konağında ikindi divanı denilen toplantıda yapılıyor.
Ama anlatımda o kısma değinmemiş. Size de ben kalabalık yapmayacağım. Tamam mı? Siz neyle ilgileniyorsunuz çocuk orada? Hı? Kamera var diye gelmiyorum da. Birazdan geleceğim yanınıza. Görevlerin görevlerine gidelim. Yani size yazılıda lazım olana gidelim. Vezir-i Azam Divan-ı Hümayun'a başkanlık ediyor muymuş? Padişahın mührünü taşır. Bu. Artı Serdar-ı Ekrem ünvanını alır. Serdar-ı Ekrem nedir? Ordunun başında sefere çıkan. Bakın padişah sefere çıksa da Serdar-ı Ekrem olmaz. Ya da başka bir görevli çıksa. Kime Serdar-ı Ekrem deniyor? Vezir-i Azam sefere çıkarsa Serdar-ı Ekrem. Vezirleri geç. Kazasker. Divandaki ilmiye temsilcilerinden biridir Şeyhülislam'la birlikte. Divan-ı Hümayun'a gelen şer'i davalarla ilgili karar alır. Defterdar neyden sorumlu sizce?
Ekonomi.
Ekonomiden sorumlu. Gelir giderden sorumlu. Bugünkü Maliye Bakanı, Ekonomi Bakanı gibi. En detaylısı bu. Adam yazışmalardan sorumludur. Bak Divan-ı Hümayun yazışmalarına bu bakıyor değil mi? Yabancı devletlere yazılacak mektuptan sorumludur. Padişahın fermanlarına tuğra denilen imzayı atar. Artı arazi kayıtları olan tapu kadastro denilen şey. Osmanlı'da da tahrir defterlerinin arazi kayıtlarına geçmesi, pardon, arazilerin tahrir defterine kaydedilmesi işine bakan kişi de yine nişancıdır. Çok garip bir görevli değil mi bu? Kaç dakika olmuş?
11 hocam.
Yeterli.
Ben.